Geniz eti ameliyatı aslında çok kolay bir ameliyattır. Çok kısa sürer. Ben hastalara hep böyle anlatırım. beş dakikalık bir ameliyat sürem vardır. beş dakikada bir kanamadı mı kanamadı mı onu beklerim. Bu on dakika için hasta yaklaşık bir saat ameliyathanede kalır. Bunun daha çok uyutma, uyandırma ve ayılma odasıdır. Ameliyatın kendisi çok kısa, çok rahat ve ağrısız bir ameliyattır. Risk her ameliyatta vardır. Önce anestezi riskleri vardır ama biz önce anestezi uzmanı ile konuşuruz, muayene eder ve bütün riskleri bertaraf eder. İkinci risk çok nadir de olsa kanama riskidir. Ki onu da artık çeşitli teknolojik aletlerle çok rahat durdurabiliyoruz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.